Yok denecek kadar az. Ancak Türk iş adamlarının iş yapacakları çok alan var bu ülkede. Altını, elması, gümüşü, petrolü olan bir ülkede büyük işleri hep batılı ülkeler yapıyorlar. Kerestecilik, kakao, kauçuk gibi alanlarda da hep onlar başı çekiyorlar. Türkiye ise Afrika'nın siyasi ve ticari yönden gücünü daha yeni yeni kavramaya başlıyor. Ancak pratikte şu ana kadar çok bir şey yapılmış görünmüyor. Uluslararası Signal Şirketi'nin Genel Müdürü İsmail Kazdağlı, buraya gelip şirket kuran, iş yapan örnek Türklerden.
Gana'yı genel olarak değerlendirecek olursak, Türkiye'nin bundan yirmi otuz sene önceki altyapı, yatırım ihtiyaçları neyse, Gana'da bugünlerde aynı şeylere ihtiyaç duyuyor. Bu anlamda Gana'nın çok ciddi yatırıma ihtiyacı var. Devlet biraz fakir, her şeye gücü yetmiyor. Hatta özel işletmeler, özel yatırımcılar devletten daha ileride. Dolayısıyla ben Türkiye'deki yatırımcıları bir an evvel gelmelerini istiyorum. Buraya davet ediyorum kendilerini. Fakat gelmeden önce kendilerine ufak tavsiyelerim olacak. Öncelikle iyi bir fizibilite çalışması yapmaları gerekiyor. Burada özellikle inşaat sektöründe çok ciddi ihtiyaçlar var. Toplu konut, yol vesaire gibilerinden inşaat sektöründe faaliyet gösteren şirketlerimiz buralara hiç çekinmeden gelsinler. Bunun yanında sağlıkçılarımız gelebilirler. İnanın burada e, operasyonel bir anlamda bir hastane bulmak çok zor maalesef. Bundan kırk sene elli sene önceki Türkiye'deki hastanelerin durumu neyse o günleri yaşıyorlar maalesef. Hastaneye gitmeye korkuyorsunuz. Burada bu e, ihtiyaçlar mevcut. Turizm alanında yatırımlar yapılabilir. Bir de e, Gana'ya gelmeye çekinmesinler. Gana güzel bir ülke. Gerçekten yaşanılabilecek bir ülke. Eğer bizzat kendileri gelemiyorlarsa üç beş yatırımcı bir araya gelip kendileri atayacakları bir profesyonel yöneticiyle buradaki işletmelerine e, yönlendirebilirler, devam ettirebilirler. Genel olarak Gana'daki yabancı yatırımcıları, başarılı olmuş yabancı yatırımcıları analiz ettiğimizde iki, üç, dört nesildir bu ülkede yaşadıklarını görüyoruz. Babadan oğula geçen bir sirkülasyon söz konusu ve bu istikrardan dolayı da her gün yeni bir fırsat onlara açılmış oluyor. Bu fırsatları değerlendirdiklerinden dolayı şu anda Gana'daki en kilit, en önemli ticaret ve üretim sanayi noktalarında yabancılar e, daha baskın durumda. Ondan dolayı Türkiye'deki yatırımcılarımızı bekliyoruz. Kendilerine burada e, yardımcı olmaya çalışırız. Danışmanlık şirketleri var, onlara yönlendiririz. Devlet kademelerinde az çok tanıdığımız insanlar var, onlara yönlendiririz. Kendileri gelirler, fizibilite çalışması yaparlar. Umuyoruz ki başarılı da olurlar. Gana bir fırsatlar ülkesi.
Bugün Gana'nın Tamale, Kumasi şehirlerini gezdik dolaştık.